Amına koyayım. Neredesiniz oğlum? <laughs> Neredesiniz ya? Bu gülen yüzümüze, bu güzel altın dişli. Neredesiniz oğlum? <laughs> Ben sesimi çıkartmadıysam sesimi çıkartmamamın bir sebebi vardı birader. İnsanın damarına basmayacaksınız amına koyayım. Anladın mı? Bu sakıllar, sakıllar Sansar'ın sabırdan olmayabilir ama bizimki sabırdan. <laughs> Tamam mı amına koyayım? Ha? Herkes şeklinde, herkes giderinde, o ne ala. Khontkar konuşmasın. Tepesine binmeye çalışalım. Oğlum siz kimsiniz amına koyayım? Sizi ben yarattım amına koyayım lan. He? Bütün sound'unuzu ben yarattım bu ülkede amına koyayım. He? Bütün teşko işlerinizi ben yarattım amına koyayım bu ülkede. Benim flow'larımı kullanıp bir şeyler yaptınız. Benim söz öbeklerimi kullandınız amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz lan siz? He? Evime aldığım lavuk, evime insan diye aldığım lavuk kaşarlık yapmaya devam etti hayatı boyunca. Onu savunmaya devam ettiniz. Ne anlatıyorsunuz siz amına koyayım he? Ne anlatıyorsunuz oğlum? <laughs> Biz çöplükten çıktık geldik lan. Bu sikikler de bunların hepsini alır sözlerine bir bir yazarlar amına koyayım. Anladın mı? He, anladın mı? Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Sansi paylaştığım şeylerden benden <clears throat> mahkemeye verse para ayıklarmış ama diyor ben sen değilim diyor. Amcık ben insanları mahkemeye bana kumpas kurdular diye verdim. Amına kodum ben bu konulardan mı verdim amına koyayım? Benim sözlerimi orada burada paylaştı diye mi verdim? Bana gelip internetten laf salladı diye mi verdim? He? Kumpas kurdu diye verdim. Yüz yüze kavgaya cesareti var mı oğlum? Hanginizin var? He? Hanginizin var amına koyayım he? Anca yirmi kişi bir adama dalarsınız. Anca yirmi kişi otuz kişi orada burada götlük yaparsınız. Tamam mı? beş yüz kişiye WhatsApp'tan mesaj atarsınız. Tamam mı? Ona buna bana salça edersiniz. Tamam mı onu bunu? He? Başka da bir yarak yapamazsınız, tamam mı? Anca böyle kudurursunuz. Benden de karşılık alınca böyle pısırık gibi kaçarsınız amına koyayım. Anladın mı? Bir